Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı 6. sınıflar için 1. dönem 1. ortak yazılıya yönelik soru örnekleri yayınladı. Bu dersimizde bu soruların çözümlerini yapacağız. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Evet, kazanımımız neymiş? Bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımını üslü ifade olarak yazar ve değerini hesaplar imiş. Birinci sorumuzda da bu kazanıma yönelik şöyle bir soru sorulmuş. Aşağıdaki oyun çarkının bir dilimi hariç diğer bütün dilimlerinde üslü ifadeler yer almaktadır. Mavi dilimlerdeki üslü ifadelerin değerlerinin toplamı kırmızı dilimlerdeki üslü ifadelerin değerleri toplamına eşittir. Buna göre boş mavi dilime yazılabilecek tüm üslü ifadeleri işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Yani mavilerde yazan üslü ifadelerin toplamı kırmızılarda yazan üslü ifadelerin toplamına eşitmiş. Kırmızıların hepsini biliyoruz. Dolayısıyla toplamını bulabiliriz. Bakın burada 3'ün küpü var. Artı 1'in 10. kuvveti var. Artı 2'nin 5. kuvveti var. Mavilerde ise buraya bir soru işareti koyalım. Bir tanesinde hangi üslü ifade yazdığını bilmiyoruz. Diğerlerinde ise 6'nın karesi var. Artı 2'nin 3. kuvveti var. Artı soru işareti var. Şimdi çocuklar burada yapmamız gereken nedir? Önce üslü ifadelerin değerlerini bulacağız. Kırmızılar için 3'ün küpü 3 çarpı 3 çarpı 3'tür. 3 kere 3 9, 9 kere 3 de 27'dir. Artı 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Artı 2'nin 5. kuvvetinde ise 2 kendisiyle çarpılacak. 5 tane 2 yazarak çarpacağız. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 2 de 32'dir. Evet, bunların toplamı ne olacak? 27, bir daha 28, 32 daha 60 olacak. Bu ne demektir? Mavilerin toplamı da 60 olacak demektir. Mavilerde yine üslü ifadelerin değerlerini bulalım. 6'nın karesi 6 çarpı 6'dan 6 kere 6 36 artı 2'nin 3. kuvveti 2 çarpı 2 çarpı 2'dir. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8'dir. Artı soru işareti eşittir 60 olacak. Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için ne yapıyoruz? Verilen toplananları toplamdan çıkarıyoruz. 36 ile 8'i topladığımızda 44. 44 soru işaretiyle toplanıp 60 oluyorsa 60'tan 44'ü çıkarıp soru işaretine ulaşalım. Ne olacak? 16 olacak. Demek ki burada verilmeyen sayımız 16'ymış. Peki 16'yı üslü ifade olarak nasıl yazabiliriz? Çocuklar 16, 16'nın birinci kuvveti olarak yazılabilir.
Aynı zamanda 4 ile kendisinin çarpımı 16 olduğu için 4'ün karesi olarak da yazılabilir. Aynı zamanda 2'yi de kendisiyle çarptığımızda bakın 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Bir daha 2 ile çarparsak 8'i 16'dır. Yani burada 4 tane 2 var. Kendisiyle tekrarlı çarpıldığı için 2'nin 4. kuvveti de 16'dır. Bu sorumuzu bu şekilde çözüyoruz. İkinci sorumuzda kazanımımız işlem önceliğine dikkate alarak doğal sayılarla 4 işlem yapar. Evet, işlem önceliği ile ilgili bir soru çıkmış. İşlem önceliğinde önce üslü ifadelerin değerleri hesaplanır. Bakın 9'un karesi 9 kere 9'dan 81'dir. Şimdi yazalım. 108 eksi 81 bölü parantez içerisinde 5 artı 4. Üslü ifadelerin değerleri bulunduktan sonra parantezin içindeki işlemin sonucu bulunur. 108 eksi 81 bölü 5 artı 4 9'dur. Şimdi burada da çıkarma ve bölme var. Önce bölme işlemi yapılır. 108 eksi 81'i 9'a böldüğümüzde 9'dur. 108'den de 9'u çıkardığımızda sonuç 99 olarak bulunur. Üçüncü sorumuz doğal sayılarla 4 işlem yapmayı gerektiren problemlerle ilgili bir soru. Bir fabrikada A makinesi her 20 dakikada bir 55 kutu paketleyip 10 dakika ara vermektedir. B makinesi ise her 25 dakikada bir 50 kutu paketleyip 5 dakika ara vermektedir. Buna göre A ve B makinelerinin 3 saatte paketlediği toplam kutu sayısını işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Bakın çocuklar, A makinesi 20 dakikada kutuyu paketliyor ve 10 dakika ara veriyor. Yani 30 dakika içerisinde 55 kutu paketliyor. Dolayısıyla buraya A makinesi yazalım. 30 dakikada 55 kutu paketleyebiliyor. B makinesi de 25 dakikada 50 kutu paketliyor. 5 dakika ara veriyor. Toplamda 30 dakika içerisinde 50 tane kutu paketleyebiliyor. Peki, şimdi bakın 3 saatte toplam paketlenen kutu sayısını bulacağız. 3 saati dakikaya çeviriyoruz. 1 saat 60 dakikadır. 3 saat ise 3 çarpı 60'tan 180 dakikadır. Peki 180 dakikanın içerisinde kaç tane 30 dakika var? Bunu bulmak için de 180'i 30'a bölüyoruz. 180'in içerisinde 30 6 kez var. Dolayısıyla 30 dakikada 55 kutu paketleyen A makinesi 6 kez bu işlemi yapacak. Yani 55 Kutu kutu 6 kez paketlemiş olacak. Toplamda 6 ile 55'i çarparsak 6 kere 5 30, elde var 3. 6 kere 5 33 de elde 33. 330 tane kutu paketlemiş olacak A makinesi. Yine B makinesi için de 180 dakikanın içerisinde 30 dakika kaç tane var? 6 tane var. Dolayısıyla 6 kez 50 kutu paketlemiş olacak. 50 ile 6'yı çarparsak toplamda 300 kutu paketlemiş olur. Bize her iki makinenin toplam paketlediği kutu sayısını sordu. 330 tane A makinesi, 300 tane de B makinesi paketlemişti. Topladığımızda 630 tane kutu paketlenmiş olur diyeceğiz. Dördüncü kazanımımız doğal sayıların çarpanlarını ve katlarını belirler demiş. İki doğal sayının çarpımı 45'tir. Bu iki doğal sayının toplamının alabileceği değerleri işlemlerinizi göstererek bulunuz. Çocuklar, iki doğal sayılardan biri A, diğeri B olsun. Çarpımları 45 ise bu ne demektir? 45'in çarpanlarını yazacağız demektir. Yani A sayısı 1, B sayısı 45 olursa ne olur? Çarpımları 45 olur. Sonrasında 3 ile 15'in çarpımı da 45'tir. 5 ile 9'un çarpımı da 45'tir. Yani çarpımları 45 olan durumlar bu şekildedir. Peki A ile B'nin toplamının alabileceği değerleri nasıl bulacağız? Şimdi A1 ya da B1 fark etmez. Toplama işleminde değişme özelliği, çarpma işleminde de değişme özelliği vardır. 1 ile 45'i topladığımızda toplamların alabileceği değer 46 olabilir. Ya da A3 B15 olursa 3 ile 15'in toplamı 18'de olabilir. A5 B9 olursa toplamları 14 değerinde alabilir. Bu şekilde A ve B ya da iki doğal sayının toplamını alabileceği değerler yazılır. 48, 46, 18 ve 14. Diğer bir kazanımımız 2, 3, 4, 5, 6, 9 ve 10'a kalansız bölünebilme kurallarını açıklar ve kullanır. Tabi yazılıya girmeden önce mutlaka bölünebilme kurallarını bilmelisiniz. Sorumuz ise bir torbadaki fındık sayısı 4 basamaklı 2, 8 üçgen 1 sayısına eşittir ve bu sayı 9 ile kalansız bölünebilmektedir. Bu torbadan en az kaç fındık alınırsa kalan fındık sayısı 4 ile kalansız bölünebilir. İşlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Evet, sayımız 2000'li bir sayı, 2800 ama onlar basamağını bilmiyoruz.
Birler basamağında 1 var. 9'a bölünebilme kuralımız neydi? Rakamlarının toplamı 9 veya 9'un katı olacaktı. O zaman biz bunları topladığımızda 2, 8 daha 10 artı 1 artı üçgen. Bakın topladık ya da yer değiştirmeyelim. Arkadaşlarımızın kafası karışmasın. Bu rakamları topladığımızda ne olacak? 9'un katı olacak. Çocuklar zaten verilenleri topladığımız zaman ne oluyor? 2, 8 daha 10, 1 de burada 11. 11 ise eğer bunların üçünün toplamı, bizim üçgen yerine yazacağımız sayı 9'a tam bölünebilmesi için ne olmalıdır? 18, 11'den sonraki 9'un katıdır. 18'den 11'i çıkardığımızda 7 olmalıdır. O zaman biz üçgen yerine 7 yazarsak rakamlarını topladığımızda ne olacak? Toplam 18 olacak. 18 9'un katı olduğu için bu sayı 9'a tam bölünecek. Yani biz sayımızı bulduk. 2871 sayısıymış. Şimdi 4'e kalansız bölünebilme kuralını hatırlayalım. Çocuklar 4'e bölünebilme kuralımız sayının birler ve onlar basamağı 0, 0 olursa 4'e kalansız bölünür. Ya da sayımızın birler ve onlar basamağının oluşturduğu sayı 4'ün katı olursa, yani 0, 4, 0, 8, 12, 16 gibi olursa bu sayı 4'e kalansız bölünür. Ve o zaman biz burada 2871 sayısının birler ve onlar basamağındaki sayıyı azaltacağız. 4'e kalansız bölünecek. Bu kadar fındık alacağız. Peki buranın ne olması gerekir? 68 4'ün katıdır. Eğer 68 olursa 2868 fındık olur. Bu 68 4'ün katı olduğu için bu sayı 4'e kalansız bölünür. O zaman biz en az 71'den 68'i çıkarırsak 3 fındık en az diyelim tabii alınmalıdır diyeceğiz. Bu şekilde de bunu çözüyoruz. Sorumuz bir anda gitti. Evet. Bu da son sorumuzdu. Sizlere şimdiden yazılıda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Bu arada ders kitabımızdaki alıştırmalar, ünite sonu değerlendirme sorularının çözümleri de var. Kanalımızı ziyaret ederek onları da inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.